Hayvanlar sadece içgüdüyle hareket eder sanıyorsan, kargalar seni şaşırtabilir. Üç aşamalı bulmacaları çözebiliyor ve insanların yüzlerini ömür boyu hatırlıyorlar. Ahtapotlar o kadar zeka dolu ki vidalı kapakları açıyor, tanklardan kaçıyor ve gece ışıkları kapatıp kimseye yakalanmadan yerine dönüyor. Filler ölen bir filin yanına yıllar sonra bile geri dönüyor. Sessizce durmaları, dokunmaları ve çevresinde beklemeleri. Bilim bunu açıkça yas tutma olarak yorumluyor. Balinaların çıkardığı frekans dizileri, bilim insanlarının hala tam çözemediği bir iletişim sistemi taşıyor. Bazı seslerin bir dil kadar karmaşık olduğu düşünülüyor. Ve köpekler, insanların duygularını yüz ifadesinden daha hızlı okuyabiliyor. Sence hayvan zekası tahmin ettiğimizden daha mı büyük? Yorum yaz, beğen ve takip etmeyi unutma.